Benim ya bana bak. Şey yani ben yani başka bir şey demiyorum. Sadece bunu diyorum. Başka bir şey yok vallahi bak. Ay, ne olabilecek canım? Ben diyorum ki şu anda ben kendimde değilim. Kendimdeyim de şu anda demek istiyorum yani nasıl diyeyim ya, of ya. Öyle ya, anla birazcık bak, sen anlıyorsun. Ama beni güzel anlamaya çalış, tamamdır mı? Bak ben vallahi seni çok seviyorum. Ama burada oturuyor, tamam mı? Canım ya. Ama öyle canım. Öyle yani. Biliyorum ya Anatoli ya. Ya şey Anatoli, ne yapıyorsun sen başka ya? Ha, yani demek istediğim nasılsın, iyi misin yani öyle ya. Ben şu anda iyiyim ama şey yani onu soruyorum yani. Ama öyle ya Anatoli ya. Başka bir şey yok yanında ama ya. Söyleyecek hiçbir şey yok Anatoli. Anatoli sen çok haklısın gerçek Anatoli. Sen çok haklısın. Ben seni anlıyorum. Ama şey yani öylesine herkes anlıyor ya. Sadece ben anlamıyorum. Herkes seni anlıyor Anatoli. Sen bunu daha bilmiyor musun yani? Öyle Anatoli, öyle. Ama Anatoli neyse ki hadi ben de gidiyorum. Sen de geleceksin Anatoli ya. Gel lütfen ya. Anatoli geleceğim ya lütfen. Tabii gideceğim ya. Bak hazırlanıyorum. Camı açık kalsın ya. İşte böyle kalsın canım. Sen hazır mısın? Önce ben mi seni mi atlasam? Aa, ikimiz birden. Yok yok. Lütfen önce sen ya, ikimiz birden atlamayalım, tamam mı? Lütfen önce sen atla canım. Lütfen. Tamam ya, şaka yaptım ya. Ben atlayacağım önce. 1, 2, 3. Hop. Anatoli ya sen beni at lütfen. Tamam ya, ben seni atacağım. Bak atıyorum. Orada mı burada mı? Söyle hadi. Anatoli bırak beni. Aa, orada. Aa, tamam aldım seni orada mı? Tamam. Atıyorum. Atıyorum. Duydum bu lafı her zaman. Söylüyorum da. Nereye atsam seni bir dakika. Aa, orada. Tamamdır anladım. 1, 2. Ay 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 düştüm. Ay ay. Ya Anatoli. Ay. Düştüm ya. Ay Anatoli neredesin ya? Of ya o yukarıda. Ay kapı da burada. O da Anatoli. Lan efendim annem de burada.
Oğlum ben atlıyorum.
İşte annem geldi. Aa, lan akılsız annem de atlayacakmış ya, terbiyesiz. Hadi ya anne anne hadi sen. Çabuk çabuk hadi. Atla anne atla.
1, 2, 3.
Ah. Ay siz geldiniz mi ya? Oğlunuz nereye gitmiş ya Nihale?
Ben seni yapıyorum.
Oh!
Sen sonra tırmanacaksın, tamam.
Tamam hadi sen tırman teyze.
Teyzesi lan, ben teyze miyim?
Evet teyzesin tabii.
Ben bu kadar yaşlı mıyım bu teyze? Ama ben geç geç.
Oradan değil ya.
Kardeşim tamam.
Oradan değil burada. Ya oraya gel ya, git tırman. Aa, teyze tırmandı, dur ben de tırmansam.
Ah.
Anne gelecek mi sen ya? Bana ne? Bana da gel oraya. Ay. Ben de tırmandım.
Oy.
Ay. Ay. İyi de ben atladım mı atlamadım ki bu kadın.
Sen atla. Sen de manyak.
Tamam sen git, ben atlıyorum. Tamam lütfen ya bak bana onun atladığını annemle benimle hiç atlamadın. Gel benimle de atla. Lütfen ya lütfen. Tamam ya geliyorum. Ay. Annen burada kalsın. İsterse gelsin. Ama yok o burada kalsın. Ay. Lan önce sen atla tamam ben şimdi seni atıyorum. Aha. Hazır mısın sen? Hop düşmüş. Şimdi ben atlamak zamanındayım. Ay. Ay düştüm ya. Baran sen burada. Anatoli ben buradayım ya. Hadi gel al beni. Ben gelebilirim de istersen sen beni alacaksın yoksa ben mi geleyim? Lan ben seni alacağım tamam mı? Ben geliyorum seni almaya, çabuk geliyorum. Gidemezsin ya. Buradasın ya.
Hadi beni almaya gel.
Ha orada mısın? Ay geliyorum. Sokaklardan da. Ay canım benim ya. Ay aldım seni. Ay ya ben sen nerede parlıyorsun be kız?
Anatoli hadi gidelim.
Ama ben de.